Mutluluğun sırrı nedir?
Bence mutluluğun sırrı gerçekten gönülle anlaşabilmektir.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Mutluluğun sırrı nedir?
Mutluluğun sırrı iki tane var. Biri sevdiğin insan, diğeri sevdiğin mesleği yapmak.
Evet. Anladım. Siz ikisine sahip misiniz?
Yani şu anda sahibim, evet.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Siz de cevap verseydiniz ya.
Rica
<laughs> O mutlu değil.
Yok, ben mutluyum.
Yazdım bunu.
Mutluluğun sırrı yani sevdiğin.
Mutluluğun sırrı nedir?
Annem, babam, kardeşim, ben, ailemiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Mutluluğun sırrı nedir?
Mutluluğun sırrı iyi bir insandan e, evlenip onunla beraber yaşamaktır.
Teşekkür ediyoruz. Bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Size de sorsaydık ya. Mutluluğun sırrı nedir?
Mutluluğun sırrı bence sağlık. Önce sağlıklıysan, e sonra paran da varsa, etrafında sevdiklerin varsa mutlu olabilirsin.
Evet. Aynen. Evet.
En önemlisi tek başına kendinle mutlu olmayı bilmek. Kendini seviyorsan, kendinle mutluysan e, etrafa da mutluluk saçarsın ama kendinle barışık olacaksın.
Çok haklı.
Mesela ben tek başına kahve içmeye gidebiliyorum, tiyatroya gidebiliyorum.
Çok güzel.
Yanımda birine ihtiyaç duymuyorum artık. Hayat bizi yalnızlaştırıyor. Aslında kötü bir şey ama mutluluğun sırrı da kendinle barışabilmektir diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Peki sizce?
Rica ederim.
Kesinlikle ben de katılıyorum kuzenime.
Teşekkür ediyoruz.
Yani çok haklı bu konuda. İyi günler.
<laughs> Adamın içine gir.
Çalışıyor.